Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ee,
Bugün sizlerle Rob Hero Wice Town diye bir oyun oynayacağız.
e, e,
Oyun güzel. Çağlar falan beğeniyor.
güzel bir oyun. Ee, biraz çocukça ama olsun yani e, Çağlar'la güzelce oynamaya başlayacağız.
Evet. Evet. Luxex yapmış. Çağlar oynayacak şimdi. Oyuna başlayacak. Sizden güzel like'lar bekliyoruz. Aboneler ve yorumlar.
Evet. Şimdi gör.
Aboneler.
Bu oyunda
Kaç kaç like bekliyoruz? elli like bekliyoruz.
şuraya geçeceğiz. Polisler
Bir otuz like atsın. otuz. Arabalara binebiliyorsun.
böyle şimdi
Aa, böyle dans ediyor.
hop dans etme aldık.
Ya,
İnsanlar da dans ediyor.
arabaya bin hemen kaç. Çağlar hemen arabaya bin kaç.
Polis arabasına bin. Bin. Heh.
Çabuk kaç kaç. Bas gaza.
Bas.
Basıyorum.
Tamam.
Ben diğer öldün ama devam.
Şimdi sıra sıra Erdem'de.
Basmış. Ben de.
Sıra Erdem'de.
Evet. Hapishaneye attılar bizi, dur.
Aa, var mıydı? Oy.
Şimdi hapishaneye düştük. Ee, hapishaneden galiba kurtulmaya çalışacağız.
Evet.
Çağlar biliyormuş.
Dur.
Al Çağlar.
Heh, bak.
Hayır, bekleyeceğiz.
Dur.
Bakın.
Çağlar da bil Çağlar da bilmiyor deniyor.
Bakın saniye var.
Aa, nasıl oldu?
Çağlar yaptı. Ee, işte Çağlar yaptı şimdi. Attı. Şimdi çatışmaya girmek istiyor Çağlar. Yoksa eğlencesi kalmaz. Evet, oradaki arabayı al.
Çok geç yaptın.
Evet.
İnsanlara da yapıyor bu. Evlere yapmıyor. Bence atla.
Atla.
Atla tam arabanın üstüne çık.
Çık hemen, araba geldi.
Hadi çabuk.
Polis.
Polis var. Polisin üstüne.
Adamı.
Döv adam döv.
Hop.
Hadi.
Hop.
Arabaya bin arabaya. Çağlar bay bay dedi kendisine.
Düştü.
Yemedim daha.
Koş sana koş Çağlar.
Kaç bununla.
Kaçıyoruz belediye binasına kısmı.
Hayır Çağlar. Geri dönecektin.
Çağlar.
Kaçmayı denedi Çağlar.
Çağlar koştu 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 koştu. Şimdi aldı.
Şu arabanın üstüne atla, gördün mü?
Bence de. Oo.
Hemen hemen bin arabaya.
Koş.
Çabuk koş.
At.
Şurada şeyler. Gazlı.
Şuraya bas. Ha, ilerle sağ falan yap. Aferin. Çağlar oynuyor.
Ha. Çağlar güzel oynuyor. Çağlar bir dur, şimdi arabayı da aldı.
O polis arabasına çarp bence, insanlara geri dön.
Dur. Şimdi nereye gideceğimize karar verelim.
Polis geliyor.
Start diyelim.
Reklam çıktı.
Evet, reklama geçtik. Neydi dedik. Ve Çağlar tanka bindin hemen.
Nasıl aldın tankı?
Para vardı.
Tanka bindin hadi Çağlar. Ver mermiyi. Öldür herkesi.
O.
Mermi.
Mermi al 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 sana al sana. Adamı
Bas gaza.
Gaza bas.
bu ne oldu?
Gaza bas gaza.
Hop. Mermi al.
Hemen hemen hemen. Çağlar hemen kaç Çağlar.
Çağlar kaç.
Basıyorum.
Çağlar şu gaz.
Bastım. Olmuyor.
Şunlarla yönlendir.
Çıkamıyorum.
Çağlar kontrolü kaybetti.
Çağlar.
Çağlar şimdi ver hemen.
Bak ben
Hop solladı.
Çağlar.
Bence çarp polis polise ez bence. Oyun da güzelmiş hakikaten.
Çağlar gidiyor Çağlar. Çağlar döndü sağa. Çağlar.
Ha!
Böyle fa... Tamam, süre bitti.
Biz.
Süre bitti.
Şimdi Çağlar zaten Erdem'e verecekti.
Çağlar.
Beşinci dakikaya gelmiş.
Şu an Erdem'de Erdem oynayacak.
Evet.
Polis gelmiyor.
Erdem
Bak burada yıldız olunca polis geliyor.
Ha, polis arabasına bin. Arabasına bin.
Ben biliyorum oğlum.
bas bas.
Ez onu ez.
Hapishaneye girdi, hapishaneye girdi. Daha oynayacak.
Nasıl kaçıyordur?
Ya orada saniye var.
Gel. Hemen mahkemeye başvur. Hemen mahkemeye başvur.
Hemen.
Heh şuna.
Evet.
Ve mahkemeye başvurdu, kaçtı.
Polis gelmiyor hiç merak. Hoppa. Yok. Şimdi tırman bakalım.
Öyle değil, şuraya bak şimdi. Köşede olduğun için.
Oraya basınca tırmanmıyor, koşuyor öyle.
Yok. Atladım bakalım.
Yatırım.
Hayır.
Heh.
Oo komik atladı.
Git ben. Dur bir tane vurayım.
Araba vur. Araba.
Ben şu atayım.
Adam geliyor.
Sen, hadi sen ona saldır saldır.
Saldırıyor.
Yok ki ben saldırmayacağım.
Erdem saldır.
Evet.
Tamam gel lan buraya.
Sopam var.
Neredesin?
Yakından vurmak için sopam var.
Basmayın.
Hı. Oy. Sopam var, sopam.
Erdem.
Al. O değil.
<laughs> Tamam öldü.
Sopalarla şunu vur bak.
Gel lan buraya. Al lan sana.
Evet Erdem şimdi biraz bir sessiz oldu.
Evet. Ah, çarkı çevir. Reklam izlemek zorundayız. Üzgünüz arkadaşlar.
Hemen bir ses kapatalım.
Yo, böyle bir şey olabiliyor. Açık yapılabiliyor.
Heh, çıkalım hemen.
Çıkalım. Özür.
Girelim. Stop.
Stop.
Hadi ah be.
Hadi. Hayır.
Hep bu çıkıyor. Çok gıcık oluyorum ya. Bir daha yapmayacağım.
Olsun. Lan nerede? Ha.
Devam edelim şimdi.
Dedeye vurun.
Ne var? Ne var amca?
Amcayı vur.
Oo amca kung fu biliyormuş oğlum. Amca yaşlı kung fu.
Dur lan polis geldi.
Eski kung fuculardan.
Polis geldi.
Polislere saldır işte.
Dur şu motora binelim. Lan buraya.
Bir arabaya falan bin bence.
Evet şurada motor var.
Başka bir arabaya bin.
Motorla bir tane bir araba bulursun.
Tur at. Vur.
Motor.
Korkutmak için vur.
Boş ver.
Kanca at, kanca at.
Dur tam durdu. Bizde.
Çekil ne olmuyor?
Dur bizde.
Bin bin bin. Hadi.
Geldi ne ara geldi.
Adamı ez. Adamı ez Erdem.
Dur ya. Tamam sakin. Ay.
Sakin git.
Tamam.
Evet, pro gidiyorsun.
Oo.
Prosun.
Tamam dur dur. Motoru.
Evet.
Dur adamı.
Erdem aldı motosikleti.
Ya.
Hop.
Oo,
Hop.
<laughs>
Polise yap aynısını bak
ezdi.
Tamam.
polise.
Neredesin lan polis?
Erdem şehirleri yıkıyor. Evet, Erdem pro gidiyor.
Heh orada.
<laughs> Yere düştü.
Hop.
Kaçtı.
Olsun. Erdem mahallenin yıkıcısı.
Oha.
Oy.
Bu kamyonu çal.
Koş kamyonu al kamyonu.
Hadi. Kamyon.
Üstüne tepesine çık.
Tamam.
Tepesine çık.
Dur, çok geçtim. Yok.
Çık tepesine.
Tamam.
Tepesine.
Zıp zıp.
Erdem tepesine.
Çıkamıyorsun, çıkamıyorsun. Zıp.
Zıpla işte ya.
Evet.
Tamam. Dur.
Zıplama şu.
Yok.
Erdem.
Erdem yola doğru gitmiyor.
Erdem zıplama.
Al al arabaya bin Erdem, arabaya bin.
Tamam.
Kamyon yavaş gitse bile Erdem'i geçiyor. Erdem uzaklara.
Burası.
Erdem. Erdem süren doluyor, süren doluyor artık.
Adam da.
Türker'e ver.
Evet.
Dur arabaya binelim.
Şimdi Erdem Türker'e verdi. Türker'de sıra.
O kamyon sürüyorum. Şarkısı da mix.
Evet. Gidiyor.
Oy, şu arabalardan birisini al.
Adamları ez. Şu ara polis arabasını, ooo, polis arabasını sürüklüyoruz.
Dur dur. Türker arabadan. Türker sakin.
Müzikte yani ez adamı ez.
Oo. Evet.
Evet adam.
Oy, son anda kaçtı.
Ee,
Hop geri geri. Hop solladı.
Bu biraz G T A'nın değiştiği gibi bir şey olmuş.
evet.
Ama güzel bir oyun.
O robot var.
Bunun devam.
Bak robotlar işte. Hop. Evet bizim bir arkadaşımız böyle başını böyle şey.
Hemen in o robot.
Robot robot.
Robotla savaş.
Robot.
Neden?
Robot yeniyor bak, robot çok güçlü. Zor ölüyor.
Başka bir araba al hemen. Bence savaş. Çık arabadan savaş.
Robot da savaş. Dans ettir robotu.
Robotu şimdi dans ettireceğiz.
Et, edersin tabii. Bas bas. Bassana. Bak dans ediyor. Hmm,
Hemen.
Tırman.
Hemen hemen tırman.
Bizde tırmanma yok.
Robota tırman, robota tırman.
Nasıl tırmanıyor bu taşta?
Almıyor robota.
İki robot oldular. Hemen bir tane binaya tırman. Hemen Türker bir tane binaya tırman.
Robotlar, robotlar uçabiliyor ya.
Araba bulacağım ben. Araba bulmak istiyorum.
Robot uçabiliyor ya.
Ay. Reklam çıktı arkadaşlar.
Hemen düzelttik.
Şimdi
Bak onu oradan vurabilirsin. Tabancayı al, oradan vur. Nerede?
yapma. Çağlar. Görüldü. İndik aşağı.
Araba al.
Şu an ten, çok tenha bir yerdeyiz. Araba alırsak çok iyi olur.
Freeze, punk.
Bak. Vur bir kere daha. Evet, aldık şimdi. Ee, sıra galiba
Şimdi
sıra bana gelecek Türker.
e,
Türker sıra bana.
şimdi Serdar'a veriyoruz. Serdar bakalım ne kadar pro oynayacak. Herkes.
Şuraya bas. Şimdi şey A spin'de hemen bunu şeysiz halledelim. Bu arada bu oyunun devamını istiyorsanız yorum.
Evet bek. Dur daha değil, daha stop deme. Fıstık şaha.
Oy.
Hadi motosiklet.
Hep, hep.
Evet hep bu çıkıyor.
Hemen almamız gerek bu arabayı. Hop.
Biraz
Aha bulduk. Şimdi araba bulduk ama hızlıca kaçmamız gerek.
biraz, biraz kaysana, biraz kaysana.
Arabamızı aldık, kaçıyoruz şu an. Oy, polis arabası geldi. Hop bakkal. Polis arabasını bakkala gönderdik. Arabalar geliyor. Geliyor şimdi. Oldu. Hepsini aa yanlış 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 yapma. Yapmayın.
Yüzebiliyoruz. Çık arabadan çık. Buradan yüzebiliyoruz.
Hemen.
Bak aş yukarı de, yukarı de.
Hı?
Parmağıma basıp durdum.
Tamam. Yukarı aşağı diyebiliyorsun.
Türker.
Aşağı in bence.
Yok Türker ne
Hayır.
Heh.
yapıyorsun?
Serdar oynuyor.
İşte takılı kaldı. Hemen şuradan çıkmamız gerek. Şuradan.
Zıpla.
Zıplama yeri nerede?
Her şey işte bak şuraya gel. Aa, at, bir şey atıyordu ya, olmuyor. Ha? At şunu. Olmuyor. Ha. Kurtardı bizi, kurtardı.
Attık hemen. Hemen çıktılar. Hemen, hemen şu binaya atalım. Hemen kaçtık. Yine çatışmalara sokulduk. Şu belediye binası.
Yine reklam çıktı, yanlışlıkla bir şeye bastık.
Hmm. Şimdi hemen tekrardan gireceğiz. Şimdi tüfek almak istiyorum ben. Bunu alalım mı? Çok iyi.
Bakayım.
Bu da yirmi K. Şu an en iyisi bu ve yo bakalım.
Bizde ki o var.
Bizde var ki o.
Ne alalım? Bunu alalım mı?
Bomba, bomba alalım.
Alamıyoruz. Hayır.
Oo, bunlar da çok güzelmiş. Bence bunu al, yok bunu alamıyoruz.
Alamıyoruz.
Bomba çok güzel.
Bunlar çok iyiydi bu arada. İki yüz.
Evet, bombaya bir bakalım. Şu hepsini alabiliyoruz.
Alalım.
Ee, o zaman bence
Bir tane bomba alalım bence biz.
Bomba alalım, bomba.
yok, bunlar çok iyi.
Evet.
Al al. Bunu al işte.
Ama hiçbir şey alamıyoruz. Neyse devam edelim, hiçbir şey alamasak da.
Hayır, bomba alabiliyoruz.
Hemen şuraya gidelim. Şimdi araba arayacağız orada.
Evet bakalım.
Aha.
Aa bak saha.
Açalım diyeceğim. Açtım ben telefon konusunu.
I told you long ago on the road, I got.
Açtık telefonu.
Ee, bir sürü reklamdan geçilmiyor. Um, what you like to drive weapon?
Orta sahası. Futbol sahası.
Of, hemen buraya attık. Evet, futbol sahasından çık.
Sen çıktın.
Futbol sahasına gideceğim, o futbol sahasına. Evet, futbol sahasındayız.
Zıpla.
Zıpladık. Futbol sahasındayız. Aha! Bir şey şey var. Yok. Top var şimdi.
Zıpla zıpla.
Zıpla zıpla. Zıplayarak oluyor.
Lan noob.
Evet, Serdar. Şimdi topa geliyor. Hop.
Tekme atmana gerek yok. Kendisi gidiyor.
Bak bak, gole gel. Evet, iyi izleyin arkadaşlar. Şimdi bir gol atacağız. Golümüz geliyor.
Serdar.
Serdar, Serdar. Orta sahadan topu alacak. Kalemiz nerede? Evet, gördüğünüz üzere öyle bir saçma oyun ki kale bile yapmamışlar. Neyse, biz araba aramamıza devam edelim şuradan. Birazcık daha. Ne? Ee, e, bir tane araba alalım. Nasıl bir... Ee, arkadaşlar e, galiba bugünlük bu kadar yapacağız.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Daha fazla
Videomuzun sonuna geldik. Ro- Roblox ve e, Red Ball'un devamını söz verdiğimiz gibi devam ettireceğiz. FIFA videosu da çekeriz. Zaman bulduğumuz zaman çekeriz.
Ab- abone olmayı ve like at.
Abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın.
Unutun.
Yorumlara bir de adımızı e, ne yazacağımızı unutmayın.
Unutun.
Görüşürüz.
Görüşmeyin.